Hey, you. Go away!
Hey, mister.
I thought I told you to go away.
You did.
Well, you haven't.
Why would I listen to you? You're a hermit.
I am not a hermit. I'm the king. The king!
Kendi ağacında kraldı o. Tahtı köklerden, tacı dallardandı. Ne bir soylu tanırdı ne kanun. Orman onun krallığıydı. Deliydi belki ama mutlu bir delilikti bu. Kimseye zarar vermezdi.
Hey! Go away!
Sadece yaşardı. Sessizce kendiyle. Sonra biz geldik. Sessizliği biz bozduk. Kurduğu düzeni biz yıktık. Bir taç düştü toprağa ve bir kral öldü. Bugün onun yeri boş. Ama rüzgar hala fısıldıyor. Bazı krallar yalnızlıkla taçlanır. Mutluydu ta ki biz onu bulana kadar.